Arkadaşlar beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen arkadaşımı davet edeceğim arkadaşlar.
Kuzeni.
Kuzenimi.
<laughs> Ben de onların yanındayım ama ben ayrı bir yatağa geçeceğim başka bir yere.
Evet arkadaşlar, dostluk maçı yapacağız. Hadi beni kabul et.
Kabul ediyorum.
Tamam arkadaşlar, şimdi.
Ben hemen bir karakterimi değiştireyim ya dostluk maçı yapacağım.
Dur ya, ben seni dostluk maçına davet edeyim.
Bence de.
Harita oluştur değil ya, dostluk maçı.
Ben
Evet arkadaşlar, şimdi tek hesaplaşma. Botları kalsınlar botlar. Şuradan Belinay'ı hemen bir davet edelim.
kabul et.
Gelsin o yanıma.
Şimdi ben başka bir karakter seçeceğim arkadaşlar.
Hazır mısın?
Değilim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 9000 kupayız.
Ben yazık fakirim. 3608 kupayı.
Arkadaşımın karakterlerini göstereceğim.
Arkadaşlar daha kuzenim tiki bile çıkartamamış.
Olamaz mı?
Siz de Gale'yi çıkartamışsınız.
Gale mi?
Gil. Arkadaşlar burada da benimle arkadaşımın kurduğu bir tane kulüp var.
Yok işte.
İrem.
İsterseniz oraya da girebilirsiniz.
İrem Rup.
Hadi Irmak'cığım artık hazır de.
Pro.
Hazır mısın? Aa, karakterime baktı kaşla göz arasında.
Ne? Bakmadım lan.
İyi tamam, git yerine geç.
Tamam.
Bakayım neyle girdim.
Hayır, hayır. İstemiyorum. Söylüyorsun sen. Aa, başladı.
Yo, söylüyor muyum ben abla karakterleri?
Hayır. Her neyse arkadaşlar, başladık. Şuradan direkt aksesuarımı kullanayım arkadaşlar.
Gel bak ya.
Ne olur ne olmaz.
Bu beni öldürür biliyor musun?
Kanka sen Poco'yu çıkardın mı?
Bot bile olsa bu beni öldürür. Bot 2. Bot 2 bile olsa bu olsa beni öldürür.
Oha, söyleyeyim mi karakterleri?
Ya gel buraya bak, kaçamazsın.
Söyle ama ikimizinkini de.
Tamam abla, ikiniz de aynı karakterle girmişsiniz.
Hayır abi.
Edgar mı?
<laughs>
Evet.
Oha ama bak şans yapma yapma, biz sona kalalım istedim.
Gördüm seni. İyi tamam.
Gel.
Bence biz şimdi, hayır bir dakika, bence biz şimdi takım olarak ilerleyelim.
Hadi dönelim.
Son kişi kalınca beraber savaşalım. Nasıl fikir?
Tamam. Gel.
Hani benim ama harbiden. Ay ben kaçayım, ben kaçayım.
Privacy.
Yanlışlıkla birbirimize şey yapabiliriz. Özür dilerim o konuda olursa hani.
Evet arkadaşlar, hemen şuradaki Poco'nun yanına gideyim.
Çünkü
Ana ben seni öldürdüm yanlışlıkla, affet beni. Poco'yu öldürmeye çalışırken oldu valla.
<laughs>
Neyse beni izle.
neyse bir şey olmaz. Yok arkadaşlar, ben de yani bir kere belki onun canını almışımdır görmeden. Hani ben izliyorum, çıkmadım şu an.
Hoş, merhaba. Yes, yes, yes.
Ben sıra 3.
Sıra 3 mü?
Evet, üçüncü sıradayım yani. Sen de geldin ha.
Sıra bende.
Bence etkinliği değiştirelim. Bence şey yapalım.
Elmas kapmacayı yapalım.
Şey yapalım ya. Senin kendi oluşturduğun haritalardan birini seç. Bekle, ben bir çıkayım buradan.
Arkadaşlar şimdi de ben oynayacağım.
Ben bir çıkıyorum. Kendi oluşturduğun haritalardan birini seç.
Çok saçma haritalar.
Evet. Çok kötü.
Ben kendim bir sürü güzel oluşturdum. Bak bekle bekle be.
Hayır hayır.
Dostluk yok ya. Çık çık.
Şevval dur. Ya hayır hayır.
Neye girelim?
Davet etme sakın be. Kazanma vakti, kazanma katılma.
Sen 6 tane mi bunlardan yapabiliyorsun?
Yo, hepsini yapabiliyorum.
Hayır yani 6 tane mi harita oluşturabiliyorsun?
Aa evet.
Ben de 5 tane.
Ben şu an seni davet edebilirim.
Davet ettim. Ne ol?
Hayır.
Neden olmuyor?
Sen bir çık o takımdan. Çık. Çık buradan.
Nasıl?
Çık.
Ya çık çık çıka basacaksın yukarıda.
Ne? Bilmem gel. Tamam.
Tamam kabul et.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam. Tamam.
Dur dur şey yapalım Şevval.
Sekmeleri kapat.
Bir dakika Şevval.
Botları.
Sen bir çıkışa bas Şevval. Botları kapatalım.
Nasıl yani?
Tekrar bir çıkışa bas. Ben şuraya bir.
Şevval çıkışa bas.
Çık.
Tamam mı? Dur şunu şuradan. Bekle bizi.
Tamam. Kabul et daveti.
Gel.
Kabul et.
Ettim.
Tamam. Tamam, şimdi karakterini seçersin.
Şimdi ben
Bence botlar açalım. Ha ya da kapalı olsun.
Açmayalım ya soygun.
elmas kapmacaya girelim.
Hayır ya.
Soygun.
Olsun.
Giremezsin ki, ben kendim seçtim. Kendi oluşturduğum bir haritadan.
Soygun. Tamam. Karakterimi değiştiriyor.
Hazır de ya, ben de değiştireyim ya da.
Bekle, karakterimi değiştireceğim.
Bak ben şey en çok kupa kazandıranları değiştirdim.
He.
Ben en az kupa kazandım.
Biliyorum. Rosa.
Ben seni değiştirebiliyorum ama.
Hadi ya.
<laughs> Ya bekle ya, karakter seçiyorum.
Hadi ben girdim.
Hangisi daha iyi sence? Birini seç. Edgar olmasın ama. Tamam. Hazırım ben de.
Kesinlikle Gale aldım.
Yo.
Bull'u almışsın.
Bak bunu ben icat ettim şimdi.
Hadi bakalım en hızlı şey yapan. Lan ben çok yavaş. Merhaba bro. Merhaba.
Ela karışma ona bak. Aha gitti gitti gitti.
Boş ver, boş ver. Şimdi canı azaldı ya.
Evet arkadaşlar, kuzenim neredeyse az sonra kuzenim kardeşime yenilecek. Onu izleyebiliriz.
İşte oradan da olunca sıkıntı oluyor.
Ha, işte böyle kaçarsın Belinaycığım.
Şunu niye kullanmıyorsun? Söyler misin?
Hı.
Allah'ım.
Bak aslında bunu tam tersini yapmıştım.
Tamamdır.
Ha, düşman da bu kısım olacaktı. Böyle sanacaktı ki oradan çıkıyor, orası kapalıydı ama şeyi tam tersi o yaptığım için bana öyle.
Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şevval niye hiç ses çıkarmıyorsun? Ben Belinay'ın yanındayım.
Hı. Tamam. Çıkartayım mı? Tamam hadi yarış. Bakalım en hızlı kim öldürecek?
Arkadaşlar ben kesin yenildim ha, belli.
Ama devam edeceğim yine de.
Işınlanacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynayacağım. Şevval tabletten oynayacak yani kardeşim.
O 10. seviye.
Tablete geç.
Kuzenim tabletten oynayacak. Ben de telefondan oynayacağım şimdi arkadaşlar.
Ne?
Hemen seçeyim şuradan.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de onların çok iyi karakterleri var. Bu bomba soygunu bu arada arkadaşlar ben yaptım.
Bomba soygunu mu?
Adını bomba soygun koydum.
Bomba soygun o olur ya o. İnsan bomba soygunu koyar.
Soygun koydum ben, bomba soygun koydum.
Her neyse hadi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi size küçük bir hatırlatma yapacağım.
Ya yine mi 8 bit ya?
Arkadaşlar bakın bakın, şu kısma sakın özenmiyoruz. Ben burayı yaptım ya, bu kısımdan düşman geçip böyle gelecek aslında. Ama ben oraya şaşırtmacı yaptım öyle. Düşmanımın olduğu yerden kapalı, aslında tam tersi olacaktı. Düşman onu şey yapacaktı da. Ben biraz yanlış dizayn ettim.
Abi hayır hayır ya. Bir dakika, odaklanamıyorum. Neden odaklanamıyorum?
Odaklan.
Odaklanamıyorsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an buraya geliyor. Farkındayım. Onun ağzını
Burnunu kıracağım ve kıracağım.
ve kırdım da. Ama arkadaşlar bunun şöyle bir sorunu var. Çok yavaş gidiyor.
<laughs>
<laughs> O benim için bir sorun şu anda. Ya bu nasıl bir şey ya?
Şöyle.
Beni kesin yenecek.
Şöyle.
O kesin belli de, o bence belli.
Şöyle kaçayım arkadaşlar. Kaçıyorum. Kuzenim hiç iyi oynayamıyorsun öldü.
Ya yürü git. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar sizin yanınızda. Ama ne yapayım ya?
Sinirleri bozuldu çocuğun.
Arkadaşlar Enes Batur da takip etti. <laughs> Irmak'ın kanalından çıkın abonelikten. Ne güzel.
Ya sus.
Hayır Irmak, bu taktik çıkın diyorsun ya, daha çok abone oluyor.
Ne alaka?
<laughs> Ben ne bileyim. Ya beni yendi zaten.
Çok saçma.
Bu arada
Yes! Yes!
Şimdi ben oynayacağım.
Yes!
arkadaşlar şimdi şey yapacaktık.
Arkadaşlar kuzenimin bana karşı hiçbir şansı yok.
Ha, bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Bir çıkış yapıyorum ben buradan. Sen de bir dostluk maçını kapat Şevval. Çıkışta. Şimdi bir versene bana o telefonu. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar cihazları değiştirerek yapıyoruz.
Ama ay pardon, bir şunu çıkartalım pardon. Hı. Giriyoruz harita oluştura, ben bir girdim. Siz tabi göremiyorsunuz. Kendi annemin telefonundan şu an bir şey yapıyorum. Gireceğim. Oluşturduğum haritalardan tek hesaplaşmayı dostluk maçı olarak kullanacağım. Tek hesaplaşmayı arkadaşlar.
Sıra ben.
Tek hesaplaşmaya mı?
Botları kapatacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle karşı karşıya oynayacağım.
Evet. Evet, davet edemiyorum nedense.
Bir dakika. Kabul et.
Aa, kabul ettim. Bir Ömer diye bir arkadaşımız vardı benim takımımda. Onu bir kabul etmem gerekti. Kabul ettim. Evet arkadaşlar, şimdi davet ediyorum. Buradan bir tane daha, buradan bir tane.
Tüm arkadaşlarına davet et.
Abla ben tabletten oynayayım.
Evet arkadaşlar, şu an tüm alanı.
Belinay, şimdi Belinay Şevval oynasın, olur mu?
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ömer yine beni şey yaptı, kabul ediyorum. Ben hazırım valla. Ay ben karakter değiştireceğim arkadaşlar. Ben oynayacağım. Neden?
Hazırım ben arkadaşlar.
Abla ben oynayacağım.
Ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ya bana ne? Ben oynayacağım.
Başlayalım.
Arkadaşlar eğer gelirlerse.
Ya abla ver.
Ben onları atıyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz.
Ya çık onu at bir takımdan, at onu takımdan ya, kendi başına oynuyor be.
Tamam.
Birazcık sinirlerim bozuldu ama. Şevval çık.
Hı, al.
Çık. Daha iyi oldu arkadaşlar bu.
Al, çok iyi.
Sakın altınla falan harcama, döverim.
Harcayacağımı mı söyledin?
Peki harcamayacağını mı
Tamam.
Arkadaşlar şuradan haritalarımın hepsi.
söyledin? Ablanınkini harcıyorsun benim.
Arkadaşlar şurada bir tane savaş topu <laughs> haritam var. Ona gireceğiz. Evet.
Bence botları açık tutsaydın.
Botları açık tutmayayım ya.
Şimdi.
Botları istemiyorum. Şuna da gireceğim bir.
Bir tanesini açık bıraktın bence.
Daryl var. Yok.
Bot bir.
Arkadaşlar birazcık saçma bir harita. Onu söyleyeyim.
Ben çok güzel kurdum bir tane harita. Var ya arkadaşlar, bir tane harita yaptım böyle, oh çok iyi.
Belinay ballandıra ballandıra niye anlatıyorsun ablacığım? Bak şimdi ulti ile görüyorsun.
Çünkü ballandıra ballandıra yaptım.
Vay! <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Irmak bir şey soracağım.
Her neyse arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz.
Şu ne? Şu nerede?
Ya git ya başımdan. Heh. Arkadaşlar evet alabildim. Kestim.
Bence direkt uzaktan at onu çünkü o bot oradan doğacak ya.
Aldım arkadaşlar.
Girdi o, girdi.
Yani bu harita birazcık <laughs> saçma bir harita.
Şimdi ben oynayabilir miyim Irmak?
Şimdi arkadaşlar tamam oynayacaksın bir dakika.
Ben de Irmak'ın yaptığı bir haritayı seçmek istiyorum arkadaş.
Pembe adında bir tane haritam var arkadaşlar. Yıl yani ödül avında. Ona Piper'la gireceğim. En iyi Piper'la oynanıyor çünkü. Şimdi kuzenim oynuyor arkadaşlar.
Evet. Oynayabileceğimi hiç sanmıyorum. <laughs>
Aslında şuralara tramplen koymam lazım diyor.
Ya bomboş bir harita yapmışsın. Bunu herkes yapar ya.
Bu özel bir harita cicim.
Bomboş bir harita cicim.
Cicim hiç oynamayı beceremiyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar bu arada Toskofer'in İskender'i de izlemeyi unutmayın. Dünyanın en iyi şeyi var. <laughs> Hoşuma gidiyor. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım kuzenim kazanacak mı? Kazanamayacak mı?
Kazanamayacak belli. Onları değmemem gerekiyordu biliyorum. O karakter bende de vardı ama tam üstüme attığı için değdim. Şu an o beni yeniyor. Çok belli zaten. Ya tam özel.
Allah'ım.
Ya Piper'ın özel gücü ne bu arada?
Sen bana sabır ver. Hı?
Özel gücü ne Piper'ın? Bak bu özel gücünü kullanmak üzere bir dur.
Hop.
Beceriksiz biriyim, bunu kuzenime devrediyorum.
Arkadaşım sen zaten yeter kadar batmışsın, ben daha ne yapabilirim? Her neyse arkadaşlar, başka da bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Başkalarınız kendileri izleyin.
Hoşçakalın.